Çocuklar koşun koşun, beni takip edin.
Of babacım ya, ben çok yoruldum. Biz neye gidiyoruz?
Evet Kerem komiser ya, duralım artık. Ayaklarım ağrıdı. Evet Kerem komiser, artık koşmayacağım. Ben de çok yoruldum.
Tamam tamam çocuklar, merak etmeyin, geldik zaten.
Allah Allah ya, biz nereye geldik? Ben hiçbir şey görmüyorum.
Alperen doğru söylüyor babacım. Ben de hiçbir şey görmüyorum.
Bakın çocuklar, şuraya bakarsanız görürsünüz. Bakın görüyor musunuz?
Allah Allah ya, ne var ki orada? He, bu da ne böyle? Oha arkadaşlar, gözlerime inanamıyorum. Şehrimize bir sürü kıyafet gelmiş. Şunlara bakın.
Alperen ya, kıyafetlere bak kardeşim. Hepsi birbirinden güzel. Evet arkadaşlar, ben de çok beğendim. Harika bunlar.
Evet çocuklar, şaşıracağınızı biliyordum. Çünkü bu kıyafetler çok güzel. Aa arkadaşlar şuraya bakın, kaykay vay. He, bakayım. Aa kaykay da varmış. Baksana kardeşim, kaykay da satıyorlar. Gerçekten çok güzel.
Kerem komiser, biz bunları alabilir miyiz? Ben bunları almak istiyorum.
Alabilirsiniz tabi Alperen. Siz artık zenginsiniz. Efekan da zengin.
Evet Alperen, artık biz zenginiz kardeşim. Bu kıyafetleri alabiliriz. Arkadaşlar ya, bize dayın. Noyu noyu, siz zenginsiniz.
Evet Alperen, artık siz zenginsiniz. Bize de alın.
Düşüneyim bakalım. Tamam tamam kardeşim, size de alacağız.
Oley be oley, biz de kıyafet alacağız. Oley, tıp tıs tıp tıs tıp tıs.
Tamam çocuklar, hadi bakalım. Şimdi herkes kıyafetli seçsin.
Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Bence bu bana çok yakışır. Şuna baksanıza ya, Minecraft yazıyor. Ben kesin bunu alacağım. He, vay canına kardeşim, o sana çok yakışır.
Hayır ya hayır, bence en güzeli bu kardeşim, kırmızı olan.
Arkadaşlar bir dakika. Şu an videoyu beğenen, kanalımıza abone olan, bildirimleri açan ve videoyu sonuna kadar izleyen herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi o zaman arkadaşlar, anne babasını seven herkes yapsın bunları. Şimdi videoya geçelim.
Ben kırmızı renge bayılırım kardeşim, ben bunu alacağım.
Hadi bakalım bebek polis, sıra sende şimdi. Şimdi de sen seç.
Of ya of, bunların hepsi çok güzel. Acaba hangisini seçsem?
Bak bebek polis, bence mavi sana çok yakışır. Sen maviyi seversin.
Doğru söylüyorsun bebek asker. Ben mavi renge bayılayım. Ben bunu alacağım.
Mavi renk de çok güzelmiş kardeşim, o sana çok yakışır.
Hadi be oradan, nesi güzel. Bence en güzel kıyafet benim kıyafet.
Hadi be oradan ezik efekan, en güzeli benimki.
Eyvah Kerem komiser, kesin kavga çıkacak. Alperen, Efekan, durun durun bakalım, kavga etmeyin. Bütün kıyafetler güzel çocuklar, tartışmayın sakın.
Bebek asker kardeşim, sadece sen kaydın. Hadi sen de seç.
Tamam kardeşim, işte ben de bunu seçiyorum. Minecraft yazıyor.
Tamamdır babacığım, işte ben bunu seçtim.
Of KM abi ya, başka kıyafet kaymadı. Ben alamayacağım.
Merak etme bebek zombi, burası kıyafet dükkanı. İçeride bir sürü kıyafet vardır.
Aa, gerçekten mi? Oley be oley, ben de kıyafet alacağım.
Tamam arkadaşlar, hadi bakalım içeri girelim ve kıyafetleri alalım. Hoppala, işte geldim arkadaşlar. Nasıl olmuşum ya, güzel olmuş muyum?
Oha kardeşim, ben çok beğendim. Bence çok güzel olmuş. Çok yakışıklı olmuşsun.
Evet Arda ya, ben de çok beğendim. Üzerine tam oturmuş. Çok yakışıklı olmuşsun. Gerçekten mi arkadaşlar? Çok mutlu oldum ya, çok mutlu. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs oley.
Evet Arda ya, ben de çok beğendim. Hadi şimdi arkanı dön, bir de arkadan bakalım.
Aa tamam Kerem komiser, bak görüyor musun ya, arkadan böyle görünüyor. Bence çok yakıştı.
Evet çocuklar, benim kıyafetlerim çok güzeldir. Siz de deneyin.
Aa tamam o zaman sıra bende şimdi. Şimdi de ben deneyeceğim. Evet Efekan, dene bakayım. Bakayım sen nasıl olacaksın. Çok merak ettim. Bekleyin arkadaşlar, işte ben de giyineceğim. Hop hoppala, işte ben de giyindim kardeşim. Nasıl olmuş ya, güzel olmuş mu? He arkadaşlar ya, rüzgara bakın. Yepyeşil olmuş.
Evet ya, ben de şaşırdım. Yeşil kıyafetler giymiş.
Evet arkadaşlar, yeşil renk giydim. Güzel olmamış mı? Doğru söyleyin.
Hayır hayır, ben çok beğendim Rüzgar. Bence çok yakışmış.
Bence yeşil sana çok yakışmış Efekan. Çok güzel olmuş.
Evet Efekan, bence sen bunu al kardeşim. Bu sana çok güzel olur.
Oley be oley, tamam o zaman ben de bunu alacağım. Bayıldım ben buna. Tamamdır kardeşim, sıra bende şimdi. Ben giyineceğim. Hoppaya, işte ben de giyindim. Ben nasıl oydum? Güzel oydum mu?
Vay canına çocuklar, bebek polise bakın, çok değişmiş.
Evet bebek polis, ben seni tanıyamadım. Çok havalı olmuşsun.
Evet ya, masmavi giyindim. Çok havaya uydum. Bakın ya, bana bakın. Görüyor musunuz? Nasıl dans ediyorum?
Görüyoruz bebek polis, çok güzel dans ediyorsun. Çok havalısın.
He bebek asker, sıra sende kardeşim. Giyin bakayım.
Tamamdır, şimdi de ben giyineceğim. Bakalım nasıl olacağım. Hoppala, işte ben de giyindim. Bakın kardeşim, turuncu giydim. Nasıl olmuş?
He, gözlerime inanamıyorum. Bu sen misin bebek asker? Çok güzel olmuş.
Benim tabi Alperen, yoksa beğenmediniz mi? Çirkin mi oldum? Doğru söyleyin.
Hayır hayır, çok güzel olmuş. Ondan şaşırdık.
Evet ya, turuncu sana çok yakışmış. Bence sen kesin bunu almalısın.
Sağ olun arkadaşlar, beğendiğinize çok sevindim. O zaman ben bunu alacağım. Bu kıyafet çok güzel. Hadi bakalım bebek zombi, sadece sen kaldın. Şimdi de sen giyin.
Allah Allah ya, acaba bebek zombi nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum.
He tamam arkadaşlar, şimdi de ben giyineceğim. Beni bekleyin. İşte giyindim kardeşim. Çok mu çirkin oldum? Doğru söyleyin.
Hayır bebek zombi, sen çirkin falan değilsin.
Evet ya, çok yakışıklısın, çirkin değilsin.
Gerçekten mi kardeşim? Doğru mu söylüyorsunuz? Ben çirkin değil miyim?
Hayır bebek zombi, sen bir kere çok tatlısın, çirkin falan değilsin. Evet ya, sen de bizim gibi çok güzelsin, sakın moralini bozma.
Aa tamam kardeşim, çok mutlu oldum ya, çok mutlu. Oley be oley.
Hadi o zaman arkadaşlar alalım bu kıyafetleri. Hepsini çok beğendik.
Alperen doğru söylüyor kardeşim, alalım hadi.
Biz bu kıyafetleri almak istiyoruz. Acaba kaç para?
Bakın çocuklar, her kıyafet bir altın. 5 tane aldığınıza göre 5 altın vereceksiniz.
Merak etme abi, bizim bir sürü paramız var. Biz çok zenginiz.
Aynen öyle, biz bu şehrin zenginleriyiz. İstediğimiz her şeyi alırız.
He, vay canına be, gerçekten çok zenginsiniz. Çok paranız var.
Hadi arkadaşlar payayı verin de gideyim artık.
Tabii ya, ne sandın? Al bakalım, sana 5 altın veriyorum. Artık gidebiliriz.
Arkadaşlar koşun koşun, parka gideyim. Evet ya, biraz parkta oynayalım.
Arkadaşlar koşun koşun, parka gidelim.
Hoppaya kardeşim, kaydı ya ben kaptım. Oley.
Evet kardeşim, salıncağı da ben kaptım. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar, sallanacağım şimdi.
Aa evet kardeşim, ben de kayacağım şimdi. Çok zevkli olacak. Bakın şimdi nasıl kayacağım. Hop hoppaya, işte kaydım bile. Of arkadaşlar ya, ben de kaymak istiyordum ama kapamadım.
Evet ya, ben de kaymak istiyordum ama kapamadım. Arkadaşlar ya bana bakın, bakın görüyor musunuz? Vallahi çok güzel sallanıyorum, çok eğlenceli.
Ben bir daha kayacağım kardeşim. Hop hoppaya, ben de çok güzel kayıyorum.
Of kardeşim ya, biz de oynamak istiyoruz. Bize de verin.
Evet bebek polis ya, hep sen mi kayacaksın? Sıra bizde şimdi.
Efekan doğru söylüyor bebek polis, hadi biz de kayalım.
He, bana ne kardeşim ya, ben kaptım. Siz kapamadınız.
Bebek polis doğru söylüyor arkadaşlar, siz kapamadınız, bebek polis kaptı.
Hı, işte şimdi sinirlendim. Bana ne bebek polis, ben de kayacağım ya ben de.
Efekan doğru söylüyor kardeşim. Kalkmazsan çok kötü oluyor.
Evet bebek polis, 2 saattir sen kayıyorsun, artık biz de kayacağız. Eyvah, Alperengil çok sinirlendi, kesin kavga çıkacak.
He, Allah Allah kardeşim, bunların hepsi çok sinirlendi. Ben şimdi ne yapacağım? O kaydıraktan çekileceksin bebek polis. Hadi çekil bakalım.
Evet ya, bizi daha çok sinirlendirme. Çekil artık.
Allah Allah ya, acaba bebek polis kalkacak mı? Eğer kalkmazsa çok kötü kavga çıkar.
He, çekilmeyeceğim ya, çekilmeyeceğim. Sizden korkmuyorum. Demek çekilmiyorsun kardeşim. Biz sana şimdi gösteririz değil mi arkadaşlar?
Aynen öyle kardeşim, seni zorla kaldıracağız. Allah Allah arkadaşlar, ne yapıyorsunuz siz ya? Durun oğlum ya, bir şey yapmayın. Hı, biz uyardık Alperen ama o çekilmedi. Biz de onu zorla kaldırırız.
He, hiçbir şey yapamazsınız kardeşim. Gelin kaydayım bakayım.
Tamam arkadaşlar, hadi o zaman kaldıralım onu, görsün gününü.
He, Allah Allah arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? Duyun dedim.
Hı, kalk diyoruz bebek polis, çok kötü olur.
Bırakın beni ya, kalkmayacağım ya, kalkmayacağım.
Hı, kalkacaksın. Ulan bebek polis, bunu sen istedin kardeşim, tuttuk bile seni. Aa, gerçekten tuttular onu, atacaklar.
He, bırakın beni ya, bırakın beni.
Ona çekil dedik kardeşim ama o çekilmedi. Biz de böyle çıkartırız. Hadi bebek zombi, onu götürelim buradan.
He, bırakın beni ya, bırakın dedim. Ulan ya, beni buraya bıraktılar, göstereceğim size.